Tekrardan Minecraft oynuyoruz. Ama az önce maalesef ben şey yapmayı unutmuştum. Kaydı açmayı unutmuştum. Yani o yüzden ya birazcık geliştim de çok az geliştim ben. Beyler arkadaşlar yalnız altın şeyler çok çabuk kırılıyor. Almayın altın. Benim kırılmazlık üçlü kılıcım vardı. Bir tane köpek öldürdüm kendime. Niye söyleyeyim mi? O da benim kuzumu öldürüyordu. Onu geberttim. O da öldü. Baktım. Elimde artık kılıç yok. Neyse sen de gel.
Oğlum bir tane köpek öldürdü.
Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Yani kaydı başlatmayı unuttuğum için görmemişim.
Evet.
Zanyar da biraz bir tık evi genişletti.
Evet. Evet. Ama arkadaşlar evi iki katlı yapacağız.
Şu an hiç kömürümüz yok. Zanyar iki katlı yapacak. Zanyar ev görevi Zanyar'da. Bu arada arkadaşlar PUBG yani eğer videoya 10 beğeni gelirse, yani 10 beğeni dediğim 20 falan beğeni gelirse şey yapacağım. PUBG videolarına da tekrardan başlayacağım. Evin girişi burada. Böyle bir yer. Şimdilik bence çok güzel bir yer.
Allah özür dilerim.
Ev geniş olmuş.
Aha.
Özür dilerim. Ben gidip şey yapacağım. Maden kazacağım.
Odun da kassana biraz.
Odun. Valla ben maden kazıyorum.
Birinci kat bitti. Çatı tek kaldı. Çatı da bitti sayılır.
Arkadaşlar yalnız yorumlarda da evi puanlamayı unutmayın.
Oğlum
Bence gayet güzel bir ev oldu. Şimdi de ben kömür falan aramaya geldim buraya. Siktu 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 evimden. Domates almadan gelme. Yanlış söyledim. Yine de güzel oldu. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Tam demir al. Ya bir tane demir ne işime yarayacak? Sen demir çıkmadın bana. Lan. Ya bu demir boşuna gitti. Oğlum ben bununla demir kazınca nasıl gelmiyor?
Bir saniye tekrar bakayım. Gerçekten yok. Ben bir daha var ya altın kazma alırsam ya da altın kazmaya para falan, yani altın kazma için altın kazma yapmaya çalışırsam var ya. Demir bile kazılmıyor ya. Allah Allah. Çok çabuk kazdı demiri ama aması ne lan? Ama gelmedi. Sinirim bozuldu ya. Geliyorum Zanyar.
Ben evin ikinci katına başladım.
Tamam. 15 tane kömürüm var. Bir saniye. Tamam. Siktu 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 evinden. Domates almadan sakın gelme. Bir saniye lan. Ana lan. Geliyorum ben. Geliyorum. Zanyar. Zanyar bana şunları koyup kazar mısın? <laughs> İpeksi okunuşta maden yapma sakın.
Biliyorum ne olduğunu.
<laughs> Nasıl düzelteceğim ben onları? Ben 3-5 tane odun kıracağım.
Ben biliyorum ben ipeksi dokuşmuşlar.
Oğlum o ipeksi dokunuş değilmiş ki. Ha yok, o ipeksi dokunuş. Oğlum çok çabuk kırılıyor, buna kazamam. Şöyle. Şöyle tamam. Sobamla geliyorum seni dövmeye. Oğlum sen az önce 3 dişli mızrağını burada yakmaya mı çalışıyordun? <laughs> Yanma. Ne yapacaktım? Ne yapmaya geldim?
İkinci kata baksana, çok güzel oldu. Perver. Konuşmayı unuttum.
İyiymiş.
İkinci kata baksana.
Gördüm gördüm. Arkadaşlar sanırım bu bölümde evi bitireceğiz gibi gözüküyor.
Ben bu evi 10 kat daha yapacağım. Ne diyorsun?
Daniel.
Perver Ama benim olsun bu evim.
Zaten birazdan toprak kazacağım ben. Tamam mı? Topraktan şato yapalım. <laughs> Şato.
<laughs> Oğlum bende bir stek toprak var.
Topraktan. Oha. Bende kırılmazlık 3 altın kürek var da.
Allah!
Ya altın eşyalara gerçekten kırılmazlık işe yaramıyor he. Siktu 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 evimden.
Server.
Domates almadan sakın gelme.
Gel. Siktu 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 evimden. Domates. Server gel oğlum uyuyak.
Ha.
Oğlum ya Server o şu evin güzelliğine bak ya.
Ya yakında canavarlar var.
Kapılar açık kalmış.
Kapıları ben kapatmıştım. Zaten uyuyamıyoruz bu gece. Yasakmış. Nedenini hiç sorma, ben de bilmiyorum. Zaten birazdan tarla yapalım.
Ya.
Bugün tarlada yapalım mı?
Ya bak ya ben yapmaya başlıyorum.
Şimdiden mi?
Evet.
Tamam.
Aa, Server. <laughs> Niye uyumamızın yasak olduğunu buldum. Bebek zombi var.
Lan oğlum bebek zombi ne alaka?
Aha öldü. Lan oğlum zombiler benim kolumu alacak.
Ama ben sana demedim mi erkenden tarla yapma.
Aa, ölüyorum abi. Yarım kalbim kaldı.
Öl.
Uyuyalım.
Hayır.
Oğlum uyuyacağım lan.
Şuraya çiftlik yapacağım.
Tamam sen çiftlik yap. Siktu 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 evimden. Siktu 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 evimden.
Artık sus ya.
Siktu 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 evimden.
Gel uyuyalım artık.
Siktu siktu siktu.
Oo, benim bifteklerimi niye alıyorsun? Hayırdır? Aa, biftek eklemişsin.
Oğlum 3 tane aldım, 7 tane koydum.
Oha!
Allah. 3 tane aldım.
Gel Zena uyuyalım.
Her şey tarla işini bana bırak. Ben öyle bir tarla yapacağım.
Ben tarla yaptım ki.
Nasıl? Evet.
Bak. Ay, yemek yemem gerekiyor. Yemin ederim ki yemek yemem gerekiyor.
Siktu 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 evimdeyim. Mali yali yali lal.
Onlar artıktan dedim ki bende her şey var var.
Amerika Birleşik Devletleri kadar güçlüyüm lan ben en az.
Var var var.
Oğlum Amerika Birleşik Devletleri bile senden daha güçlüdür. Güçlüdür lan.
Şuraya. Şunu al. Buradan balık tutacağım. Buradan tutulur mu lan? <gasps> Arkadaşlar beleş XP. Beleş.
Beleş XP, beleş yüzme.
Hay!
<laughs> Şaka yap.
XP'leri alıyorum, XP'leri alıyorum, XP'leri alıyorum.
No, XP'leri al.
Aldım.
1, 2, 3, 4,
Oğlum oha ne kadar büyük olmuş ikinci kat.
1, 2, 3, 4,
Zanneder matematik çözerken.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ne yapacaktım ha? Tamam. Şunları da koy.
Lan. Oğlum orası 5 mi?
Haritayla keşfe çıkacağım.
Ya 5'miş orası ya. Ben mal mıyım? Ne yaptım ya? <laughs> Benim matematiğim yok. Matematiğim var, malım ama. <laughs> Ya, ne yaptığıma bak var. 4 blok koydum oraya. Lan! <laughs> Ya. Ben gerçekten.
Ben biraz ilgileneceğim.
Vay oğlum 5 blokmuş burası.
Demir kazmaya falan ihtiyacım var.
1, 2, 3, 4, 5. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tabii ki de yetmiyor. Herkesin dediği gibi tahtam yetmiyor. Gerçekten ben mal. Çünkü tahtam yetmiyor, bir şeyim yetmiyor. Niye mal dedim kendim ismimi? Çünkü malların kralının kralıyım.
Aha ikisi kavga ediyor.
Perver oğlum, evim bitmez.
Neyse ben onunla karışmayayım. Demir demir demir. Ama hayır, demir gelmiyordu ya. 3 tane taşa ihtiyacım var ya. Bir daha altın. Ay anam. Oğlum creeper'mış patladı ya. Zanyar. Oğlum bana 3 tane taş atar mısın?
Bende vallahi bir tane tek var abi.
Oğlum ben sana taş atmıştım ya. Oğlum geberip gideceğim altın kazma yüzünden ya.
Ne? Oğlum tamam be.
Allah'ım ya Rabbim.
Sandıkta bir sürü var.
Bir daha asla altın kazma almayacağım ben. Asla.
Sandıkta oğlum. Bende de vallahi
Oğlum ben şimdi kazsam zaten bana da gelemiyor. Neyse gidip bununla kazacağım. Kazmasız kaldım resmen ya. Zaten az önce orada bir sürü demir gördüm. Tamam mı? Ne kazmam yok diye hiçbirini alamadım.
piç piç lord.
Notch ne alaka?
Oğlum lan oyun.
Oğlum mesela neden altın kazmayla şeyi alamıyoruz ki demiri? Gerçekten. Dünyanın en saçma şeyi. Şimdi taş arıyorum. Saçmalığa bak ya. Taş. İpeksi dokunuşun kürek olması gerekiyor. Bunun gibi almak için. O da. Başka işe yaramıyormuş ipeksi dokunuş. Onu öğrendim. Şimdi ben ne alacaktım? Hatırladım. Allah'ım kurtuldum. Demirler gelin lan. Demirler gelin lan. Demirler gelin lan. Demirler gelin lan. Harita çalışmıyor ha. Atacağım haritayı. Siktir, siktir, siktir.
Ver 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 ver.
Ha.
Oğlum operatör versene bana.
Operatör ışınlanma yok ki.
Oğlum operatör versene yine de.
Ama ışınlanma kullanmayacağız, o yüzden hayır. Komut yapmak yok.
Kullanmayacağım oğlum.
Oğlum hile mi yapacaksın lan yoksa?
Hayır.
Işınlanmayacaksın. Ne yapacaksın oğlum?
Hiçbir şey yapmayacağım. Ne yapıyorsun? Oğlum.
Ulan tekne kırılmıyor, biniliyor.
Of, bir blok kalmış. Kırılmıyor, biniliyor. Oğlum zaten her tekne hem kırılır hem binilir.
Allah kaç. Sikto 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 evinden.
Şurada bir yer var. Kesin var.
Sikto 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 money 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 money.
Oğlum artık sus. Bunu da kazanacağım çünkü verimlilikte daha hızlı kazıyor. En azından. Şu kadar yeter.
Bilmiyorum.
Oradaki demir miydi? <gasps> Vallahi demir, demir, vallahi demir, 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 vallahi demir, demir, vallahi demir, demir, vallahi demir, demir, vallahi demir. Buldum. Hay!
Niye oyundan çıktın?
Çıkmadım.
Böyle oyundan çıktı.
Ya ben oyundan çıkmadım, yemin ederim. Ya videoda neden oyundan çıkalım? Şuraları da kazıyım ya.
Bir tane bir bölümden yan kopyaymış.
Şöyle. Bir saniye.
Ve 7 tane. Çok iyi bence. Hoppala şöyle.
Pirvir, Pirvir, Pırvır.
Efendim.
Birlikte hardcore krallık açar.
Hardcore önce bunda oyunu bitireceğiz. Öyle hardcore'a başlayacağız.
Evet.
Hay! Cadı buldum. Cadı geliyor.
Oğlum öldür öldür eşyalarına bak.
Tamam. Cadi, cadi, cadi. Ay ana. Anam bu kadar kolay mı ölüyor? Nedir? İyileşme iksiri. İyileşme iksiri, redstone ve örümcek gözü çıktı. Şöyle iyileşme iksiri belki ani bir anda ihtiyacımız olur diye oraya koydum. Zaten ben gidiyorum at evcilleştirmeye.
Ben o sunucudan çıktım. Hardcore açacağım.
Neden çıktın? Ben tek mi devam ettireceğim?
Hardcore açacağım oğlum.
Tamam da oğlum ben tek mi devam ettireceğim seriyi?
Oğlum birazdan oynayacağım ama.
Neyse sen bilirsin. Senin eşyalarını çalacağım.
Hayır.
Şaka şaka. <laughs> Hırsız değilim oğlum ben.
Hırsız oldu hırsız.
Oğlum hırsız değilim diyor.
Hırsızsın.
Her yerde köpek var lan.
Amazon. Amazon.
Ormandalı.
Oğlum amatör mü?
<laughs> Amatör ormandalı.
Amazon. 3.
Amazon.
Amazon.
Arkadaşlar yeni bir yer keşfettim.
3. 3.
Yeni bir yer keşfetmemişim.
Amazon 3.
Burası ilk doğduğumuz yermiş.
Amazon 3 3.
Bir saniye lan, buradan ilk başta bizim bir sürü kömürümüz değil, biraz bir sürü değil de biraz kömürümüz vardı.
Perver oğlum sen. Oğlum hacker'mazsın sen.
Bir saniye. Burası orası değil mi? Aynen. Arkadaşlar hatırladınız mı ilk bölümde?
İlk bölümdeki madenimi buldun mu oğlum Perver? Sen o taşları nasıl yaptın?
İpekçi dokunuşla.
Nasıl?
Ay!
O taşlar Perver craft ediliyor.
Biliyorum.
Pişiriyoruz taşı sadece.
Aa!
O Perver. Oğlum Perver. Hardcore dünyamın
Oğlum hepiniz teker teker gelin lan adamsanız.
Perver oğlum hardcore dünyamın adını Perver oğlum hardcore dünyamın adını Amazon koydum.
Sen de gel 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 gel.
Amazon ormanlarında başladım.
Aa!
Aa!
Oğlum ne oluyor lan?
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Haydi hepinize bay bay. Yalnız bu arada <laughs> ölmek istemiyorum. Yardım. Neyse. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın hepinize. Bay bay. Oğlum <laughs> yanlışlıkla ne yaptım gördünüz mü? Neyse sen geç aynı yerine. Ponçik. Necmi. Necmi miydi? Neydi lan bunun adı? Neyse.
Necmi Necmi.
Ha, aynen Necmi olsun. Hadi. Hadi. Hepinize. Bay bay.